Innova Bilişim'in sunduğu Dijital Hayat T R T Radyo bir'de başlıyor.
Herkese merhaba, ben Bilal Eren. Teknolojik gelişim ve dijitalleşmenin hayatlarımızı etkileyen her hafta bir başka konuyla ele aldığımız programımıza hoş geldiniz. Bu cuma çok dikey bir konuyu konuşmak istiyoruz. Son yıllarda hem sivil hem askeri alanda dayanıklılık, dayanıklılık, kamuflaj gibi konularda önemli farklar yaratan boya ve kaplama teknolojilerini ele alacağız. Bu alanda ülkemize gurur kaynağı Botek Ar-Ge Kimya Şirketi'nden Yönetim Kurulu Üyesi Sayın Veysel Emre Tuncer bizimle beraber olacak. Veysel Bey telefon attığımızda. Veysel Bey,
Merhabalar Bilal Bey.
hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk.
Bu önemli konuyu e, sizinle konuşacağız. E, şöyle başlayalım. Sıradan bir işlem gibi görünüyor e, araçlar, teçhizatlar için boya ama e, sanırım öyle değil ve hem sivil hem sivil hem askeri alanda günümüzde çok şeyi değiştirmiş. E, böyle başlayalım mı? Neleri değiştirmiş?
Olur.
Neden önemli?
Öncelikle sizlere teşekkür ediyorum. Radyo başında bizleri dinleyen dinleyicilere de esenlikler diliyorum.
Sağ olun.
Aslında boya konusu bir tamamlayıcı unsur olmakla beraber uygulandığı yüzeye teknolojik ve fonksiyonel özellikler kazandırma kabiliyetine sahip. Yani boyayı sadece bir e, kozmetik unsur olarak görmek haksızlık olur.
Hı hı.
Hattı zatında mühendislik, bilgi ve tecrübeye dayanılan bir çalışma, multidisipliner bir çalışma demek daha mantıklı.
Hı hı. Hı hı. Evet, ben hatta e, firmanızla ilgili e, araştırma yaparken çalışanlarınızın büyük bölümünün kimya mühendisi olduğunu e, öğrendim. E, yani te- kimyada temel bilimler konusu bir, bir bilim dalı.
Doğru.
Dolayısıyla ne kadar önemli olduğunu e, öğrenmiş olduk. Peki e, e, ilk önce belki sivil alanla başlasak veya ikisini birlikte de işleyebiliriz. Bir araçta veya bir teçhizatta boya nasıl farklar yaratıyor?
Yani şöyle başlamak lazım. Kimya dediğimiz gibi her şeyin temelinde olan fizikle beraber bütünleşik olarak temel bilimler.
Hı hı.
Ve hayatımızın bir parçası, gördüğünüz her şeyi, renklenen her şeyi, doğal olan, inorganik doğal olan şeylerin dışında, inorganik olan şeylerin çoğunda kimya ve kimyavi ürünler oluyor. Doğanın ve bizim bir parçamız kimya. Ee, kimya ve boya da bunun bir alt bileşeni. Boya konusunda da bahse konu olduğu üzere bir e, geleneksel ürünler var, bir de teknolojik ve fonksiyonel ürünler var.
Hı hı.
Normal sıradan bir boya dediğimizde bile birden çok bileşen ve alt karalama oluyor. O yüzden hani bir mühendislik bilgi birikimi ve tecrübe bunun için geçerli diyoruz. İşte bunu biraz daha ileri taşırsak fonksiyonel ve teknolojik boyalar oluyor. Farklı araçlarda kullanılıyor. İşte farklı platformlarda kullanılıyor.
Geleneksel olarak kullandığımızda, işte fonksiyon olarak kullandığımızda da hepsi bir temel bilimlerin, yani kimyanın bir çıktısı.
Hı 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 hı.
Öyle olarak değerlendiriyoruz.
Hı hı. Aslında bir çerçeve çizmiş olduk. Ee, peki e, günümüzdeki geldiğimiz nokta itibariyle bir araca, bir teçhizata, ister askeri alanda ister sivil alanda e, ne kazandırıyor? E, işte kamuflaj örneği veriliyor, dayanıklılık.
Şimdi,
Onları açalım mı biraz?
tabii. Şimdi biz hem geleneksel olarak konuştuğumuzda bu konu araçlarla ilgili, işte herhangi bir araçta kara olur, deniz olur, hava aracı olur. Çeşitli farklı mukavemet dirençlerine ihtiyacımız var. Hava aracıyla deniz aracının ortam koşulları bir değil.
Hı hı.
Kara aracında da hakeza öyle değerlendiriyoruz. Hepsi için farklı özelliklerde farklı dirençlere dayanımlar gerçekleştiriyor. Tamamen bir yüzey teknolojisi, bir kaplama üzerine konuşuyoruz. Mesela deniz araçları için korozyon çok kıymetliyken hava araçları için düşük görünürlük çok kıymetli olabiliyor veya yansıtma değerleri olabiliyor. Endüstriyel alanlarda ısı absorban veya ısı reflektif boyalardan bahsediyoruz. İşte iklim koşulları, işte çok sıcak iklimlerde ısı yansıtan, ışığı yansıtan, ısıyı emmeyen boyalar veya çok soğuk koşullarda, soğuk iklimlerde daha çok ısıyı, ultraviyole ışınları emen, ısıyı içeride muhafaza eden boyalar. Yani boyalar ve kaplamalar e, tamamen e, ihtiyaca göre türevlendirilebilen ürünler.
Hı hı. Hı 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 hı. Hı. E, o zaman şöyle bir şey diyebilir miyiz? E, dayanıklılığı arttırıyor. Bulunduğu ortama göre su, hava gibi örnekler verdiniz. E, bir, bir malzemenin dayanıklılığını arttırıyor. E, belki e, ısıyla ilgili veya soğuklukla e, ilgili bir koruma sağlıyor. Kamuflajdan bahsettiniz.
Doğru.
E, dolayısıyla boya dediğimiz şey aslında sivil, hem sivil alanda hem askeri alanda fark yaratıyor. Hatta şöyle bir, bir belgesel seyretmiştim. F otuz beşlerde e, F otuz beş, F otuz beşler alameti farikası boya teknolojileri kanatlarına sürdükleri, siz teknik olarak daha iyi anlatacaksınızdır. E, öne çıkaran en önemli özelliği o radar görünmezliğini sağlayan. Bu bir efsane mi yoksa gerçekten öyle mi?
Doğru. Bu kaplama diyoruz biz o teknolojiye, coating dediğimiz bir şey.
Hı hı.
Kaplama teknolojileri e, görünmezlik e, unsurlarının bir tanesi ve önemlilerden bir tanesi. Burada malzeme var, design var ve kaplama teknolojileri var.
Hı hı.
Bu üçünü bütünleşik bir mühendislikle farklı disiplinlerdeki mühendisleri bir araya getirip çalıştırınca bahse konu olan düşük görünürlük alameti farikası ortaya çıkıyor.
Hı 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 hı.
Yani tamamen e, bu farklı mühendisliklerin bir araya gelip malzeme, fizik, kimya, mühendislik temel bilimler veya beraber çalışması sonucunda e, ortaya çıkan bir teknolojik kazanım dememiz gerekiyor.
Hı hı. Ve, ve, ve gördüğüm kadarıyla da F otuz beşleri hani en çok konuşulan dünyada şu an uçak teknolojisi anlamında belki bizim e, Kaan'ları e, öne çıkaran şeylerden bir tanesi boya mı olacak?
Bir tanesi evet ve asıl unsurlardan bir tanesi F yirmi iki bunun en çok kullanıldığı işte ve dünyada bir tek Amerika'nın sahip olduğu bir hava aracı.
Hı hı.
F otuz beş bizim daha önce program paydaşı olduğumuz ve büyük şeyler öğrendiğimiz, şu anda Kaan'da tatbik edebildiğimiz bir platform.
Hmm.
Ve bununla beraber düşük görünürlük de bu platformlar için çok kritik. Çünkü düşük görünürlük ve hassas vuruş rejimi e, hava unsurları ve hava araçları için çok kritik kabiliyetler.
Hmm. Şunu da anlıyorum, bu devamlı gelişen, yani bundan yirmi sene önce veya çeyrek asır önce e, buna sahip değildi insanoğlu demek ki boya teknolojileriyle ilgili. Devamlı gelişen bir alan, öyle anlayabilir miyiz?
Bu, bu iteratif bir olay. Siz e, radar kesit alanını dediğimiz hani dizayn ve malzeme veya kaplamayla çözdüğünüz alanda karşı tarafta tehdit unsurları görüp ona göre çözüm üretiyor radarlar. Yani bu sürekli iterasyona tabi bir olay. Bir kere yapınca oldu dememek gereken bir olay. Çünkü karşı taraf radar teknolojisini geliştiriyor. Siz de burada kaplama, dizayn ve malzeme teknolojinizi geliştirmeniz lazım ki her aşamada ihtiyaç duyulan yüzeye veya işte radarlara karşı tedbir olarak ürününüzü koruyabilirsiniz.
Hmm. O, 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 o nedenle firmanızın önünde Botek Ar-Ge, araştırma geliştirme yazıyor sanırım.
Doğru. Hem kimya hem de Ar-Ge olarak, yani Ar-Ge bizim asıl işimiz. Biz teknolojik, konvansiyonel yani geleneksel boyalar için de üretim yapıyoruz.
Hı hı.
Ama son on yıldır savunma sanayinde bir çözüm paydaşı olarak bulunuyoruz.
Hı hı.
Çeşitli platformlarda işte bahse konu olan askeri standartlarda ürünlerin, fonksiyonel ve teknolojik ürünlerin beraberinde mühendisliğin arzını sağlıyoruz.
Hı hı hı. Evet, bu arada yeni katılan dinleyicilerimiz için tekrar edeceğim. Botek Ar-Ge Kimya e, şirketinden yönetim kurulu üyesi Sayın Veysel Emre Tuncer'le boya teknolojilerini konuşuyoruz. Önemli bir konu. Bugüne kadar belki hiç fark etmediğimiz, e, gündem yapmayı kaçırdığımız bir konu. Bu vesileyle bunu konuşuyoruz. E, biraz ülkemize gelecek olursak Botek'i de soracağım. E, biz bu teknolojilerde ülkemiz ne durumda?
Alo?
Buyurunuz.
E, sorumu duyabildiniz mi acaba?
Alo. Duyabildim. yirmi yıldır savunma sanayinde Türkiye'de büyük bir atılım için. Yani coğrafyamızda veya daha önce benzeri görülmemiş, üyesi olduğumuz NATO'da görülmemiş bir ivmelenmeyle platform, ürün, işte füze mühimmat sistemleri üreten konumdayız.
Hı hı.
Bununla beraber her aşamada gelişen bir altyapımız var. Hem insan kaynağı olarak hem de mühendislik kapasitemiz olarak.
Hı hı.
Türkiye'de bahse konu olan, yurt dışında konuşulan veya platformlar üstünde bizleri imrendiren, kendine hayran bırakan çoğu teknolojiye sahip konumda. Özellikle hava unsurlarında biliyorsunuz Türkiye artık insansız hava araçları konusunda dünyada bir marka.
Evet.
Tamamlayıcı unsurlar var. Sadece hava unsuru değil, hava unsurunu tamamlayan mühimmat sistemleri var. Akıllı güdüm kitleri var. Hassas vuruş teknolojisi ve e, buna benzer tamamlayıcı unsurlar var. Türkiye bu konuda e, rakiplerinin çok ilerisinde bir ülke.
Hı, çok önemli. E, yani kendi boyalarımızı en azından askeri araçlarımız için üret, e, ihtiyacı olan boyaları biz üretebiliyoruz yüzde yüz, doğru mu?
Bu konuda dışa bağımlılığımız yok. Mühendislik konusunda çok ileri kabiliyetli olan bir firmayız ve ülkeye bu teknolojiyi kazandırabilecek durumdayız.
Hı hı.
E, kara, hava, deniz platformlarında ihtiyaç duyulan bütün boyaları pazara üretip arz edebilecek bir firma Botek. Ve bu kabiliyetleri milli ve yerli imkanlarla geliştiriyoruz.
Çok önemli. Hı hı hı. Şu an bizim e, e, elimizde olan araçları, örneğin SİHA ve İHA'larımızı biz kendi boyalarımızla kullanıyoruz. Siz, sizden mi temin ediliyor? Nasıl bir burada?
Şöyle, orada askeri standartlarda bir uçak boyası ve kaplama olarak geçiyor bunlar.
Hı hı.
İşte NATO standartında M I L P R F dediğimiz standartlardaki ürünler bunlar. Uluslararası standartlar. Bunlardaki standartlara haiz ürünleri Botek üretiyor ve görmüş olduğunuz hava platformları, füze mühimmatlara ürettikten sonra arz ediyor. İlgili platform sahipleri de uyguluyorlar.
Çok önemli. Biraz da firmayı konuşalım istiyorum. Mesela işte kaç çalışanınız var? Müşteri portföyünüz nasıl? Dünyaya satış yapıyor musunuz? Gibi gibi.
Botek Ar-Ge Kimya yirmi beş yıldır boya sektöründe tecrübeye sahip firma. Son on yıldır da savunma sanayinin ihtiyaçlarına yönelik bir e, gelişim sürecinin içinde.
Yani sivil alana da hizmet verdiniz yani.
Tabii. Tabii.
Onu anlıyorum.
Savu-, sivilde de yaptığımız yerler genelde çelik yüzeyler için hem ısı dayanımı alanı, bununla beraber mütevellit olarak aynı zamanda korozyon dayanımı. Yani bir korozyonla ilgili bir ihtiyaç olduğunda yüksek da korozyon dayanımı, ısı reflektif ısı absorban boyalar, yangın geciktirici boya sistemleri, çelik yapılarla ilgili çok önemli bir tecrübemiz var. Yerli tek üretici olduğumuz standartlar var. Bununla ilgili hangarlar, havalimanları, işte çelik yapılar, yüksek rezidanslar, bunların e, Onlar da nitelikli boya klasmanına geçen ve yerli üreticisi olmayan, ulusal olarak da ihtiyacı karşılayan bir firma Botek. Aynı zamanda da son on yıldır savunma sanayinin ihtiyaçlarına yönelik çalışmalar yürütüyor.
Hı hı hı.
Sanayi Teknoloji Bakanlığı'nın onaylı bir Ar-Ge merkezi. Aynı zamanda Türkiye Cumhuriyeti Savunma Sanayi Başkanlığı A klasman firmaları arasında olan bir firma.
O zaman hı hı.
elliden fazla personeli, mühendis ve teknik personeli olan bir firma ve bunların yüzde sekseni temel bilimler, kimya mühendisliği veya kimya mezunu arkadaşlar veya kimya lisesi mezunu arkadaşlar.
Çok güzel. Ee, çok dikey bir alanda e, çalışma yapıyorsunuz. Aslında bir parantez açıp şunu soracağım. Bizi dinleyen gençler veya dinleyecek olan gençler işte tam meslek seçimi sırasında boya e, mühendisliği için veya sizin gibi firmada çalışmak için ne arıyorsunuz üniversitelerde veya teknik liselerde? Nasıl bir yeterlilik olması lazım?
Aslında bu alan Türkiye'de, dünyada kimya alanı e, Türkiye'den ileride. Kimya ve kaplama konusunda Türkiye artık tamamlayıcı noktaya doğru ilerliyor yavaş yavaş.
Hı hı.
E, kimya alanı da temel bilimler alanında çok ihtiyaç duyulan, çünkü hayatın her aşamasında yer alan, sadece kimya değil, kimya mühendisliği, temel bilimler olarak kimya alanında çalışan arkadaşlar, çalışan ve bu konuda akademik çalışma yapan arkadaşlar bizlerin aradığı çalışma arkadaşı olarak nitelendiriliyor.
Hı hı. Hı hı.
Malzeme kısmı hakeza öyle. Malzeme ve malzeme mühendisliği, malzeme bilimi.
Malzeme bilimi.
Yani bizlerin ihtiyaç duyduğu alanlar açıkçası bunlar.
Meslek liselerinde boya teknolojisi bölümü var sanırım Türkiye'de.
Doğru. Yani boya teknolojisi, temel temel liselerde kimya kısmı var, boya teknolojisi var. Ee, şeyde, üniversite kısmında kimya ve kimya mühendisliği veya malzeme mühendisliği kısmında genelde çalışma arkadaşlarımız var, beraber çalıştığımız.
Hı hı.
Genelde e, firmamızın beyaz yakalı veya mavi yakalı e, insan kaynağı profili bu şekilde.
Buradan herkese duyuralım. Çok önemli de bir konu. Hatta yapay zekanın tehdit edemeyeceği de bir alan diyebiliriz e, bunun için. Şu an günümüzde en çok konuşulardan konuşulan konulardan biri olduğu için bu e, yapay zeka e, boya teknolojileriyle ilgili e, belki de en az tehdit ettiği meselelerden bir tanesi olabilir. E, yönlenmesi açısından genç arkadaşlarımızı buradan söyleyeyim. Konuya dönecek olursak e, Türkiye'nin e, dünyadaki pazar payı veya büyüklük olarak e, kendi ihtiyaçlarını karşılayacak kapasitesi var dediniz. Dünyada bu bilgisini, üretimini paylaşabileceği bir pazar var mı? E, o alanda.
E, boya ve kaplama teknolojisi çok büyük bir pazar. Orta Doğu'da da çok büyük bir fırsat penceresi var. Orta Doğu ve özellikle Körfez tarafında, çünkü hem ısıyla alakalı hem korozyonla alakalı genel bir istek var.
Hı hı.
Yani çünkü biliyorsunuz artık iklim krizi herkesin karşı karşıya olduğu bir durum ve küresel ısınmanın vermiş olduğu tahribat, binaların soğutulması gerekiyor. Hem içeriden hem dışarıdan. Dışarıdan kaplamayla içeriden çeşitli iklimlendirmelerle olacak şeyler. E, kaplama deyince de boya ve kimya teknolojisi burada devreye giriyor.
Doğru.
Aynı zamanda binanın korozyona karşı mukavemetini sağlamak için yine aynı şekilde e, kaplama ve boyaya ihtiyaç var. Çünkü hızlı imalat edilen şehirler var. Oralarda genelde çelik yapılar kullanılıyor. Böyle olunca da mecburen işte o çeliğin de mukavemetinin sağlanması, dayanımının artırılması gerekiyor. Öncelikle korozyona karşı, sonra yangına ve ısıya karşı çeşitli çözümler var. Dünya boya pazarı çok muazzam ölçekli bir pazar. Kimya teknolojisinde de gelişen bir Türkiye var. O pazarlardan pay almaya başlayan bir Türkiye var. Hem endüstri tarafında hem savunma sanayi tarafında.
Çok önemli.
Savunma sanayi tarafının biraz daha fazla katma değerli ve teknolojik ürün olduğu için orada taraflardaki fırsatlar daha büyük. Çünkü bu coğrafyanın ekosisteminde bir yükselen savunma sanayi ihtiyacı var.
Doğru. Ee, bir sohbetimizde çok ilgimi çeken bir şey söylemiştiniz yayından önce. Ee, özellikle belki biraz teknik bir konu olacak ama yangını engelleme veya yangının daha büyümesini zorlaştıran e, e, boyalar var. Özellikle sivil alanlar için, yangın araçlarında, evlerde. Bu nasıl? Hiç duymamıştım onu.
Bir kaplama şeklinde belli bir yüzey mühendisliği sonrasında ortaya çıkan, tanımlanan ürünlerle beraber yüzeylere tatbik edilen bir boya var.
Hı hı.
Belli kalınlıklarla uygulanıyor. Ve bu yangın yük sonrasında ortaya çıkacak herhangi bir yangın atağında binayı, e, mukavemetini ve yekpare kalmasını sağlıyor.
Müthiş. Peki bunu bireysel olarak biz ulaşabiliyor muyuz? Yoksa bu sadece kurumsal firmalara verilen bir hizmet mi?
Yok, hane halkı çelik bina veya benzer şekilde kendi binasını yangına karşı korumak ve izolasyon katmanı sağlamak isteyen her e, tüketicinin ulaşabileceği bir ürün bu.
Hmm.
Tabii ki biraz daha yaygınlaşması gerekiyor. Daha çok e, mimar designerların tercihi ve şartnamelere veya son kullanıcıya tavsiyesiyle oluyor.
Hmm.
Ama yan küresel iklim değişikliği, yangın herkesin başına gelebilecek bir afet. Burada şey değil.
Evet, özellikle ülkemizde.
Tabii yani bu, bu konuda da kimyasal olarak, boya olarak, kaplama olarak herkesin ulaşabileceği bir ürün bu.
Hı hı.
Hane halkı, son kullanıcı kurumlar, herkes rahatlıkla ulaşabilir.
Sizin Botek olarak bireysele bu tip yangına muka-, mukavemetli, e, boya satışınız var mı? Yani ulaşım.
Var. Daha önce yayının başında da bahsettim. Ee, uluslararası standartlarda E N standartlarında e, ürün üretiyor Botek.
Hı hı.
Ya, yangına dayanımlı boyalar bunlar. E, yangın geciktirici boyalar diye geçiyor literatür.
Yangın geciktirici.
Doğru. Yangın geciktirici boyalar.
E, binaların herhangi bir yangınla karşılaşması durumunda bir izolasyon tabakası oluşuyor, oluşturuluyor. Boya e, reaksiyon gösteriyor ve bir şişme gerçekleştiriyor. Hava yastığı gibi düşünmek lazım. O süre zarfında da binanın e, hem insanların tahliyesini hem de müdahale edip yangının söndürülmesini sağlayacak bir e, ürün bu. Aslında fonksiyonel bir ürün.
Hmm.
E, eğer bir pasif yangın söndürme, ya pardon, pasif yangın dayanım sistemleri diye geçiyor bunlar.
Çok önemli. Gene Botek'e dönecek olursak ben programa çalışırken gördüm. Ee, siz e, dünyada bu konuda standartları belirleyen e, sivil havacılık ve uzay alanında kullanım malzemelerinin standartlarını belirleyen firmanın e, üyeliğine seçilmişsiniz genel kurulunda ve Türkiye'yi temsil ediyor musunuz?
Doğru. Doğru.
İşte e, Eurospace Material Specification isimli bir kurum sanırım bu.
Doğru.
O üyeliği bize ne kazandırdı? Nasıl seçildiniz? E, geleceğe doğru neler olacak?
Şöyle, Amerika'da bir otorite.
Hı hı.
Bu otoritenin sağladığı da üreticilerin ve ihtiyaç makamlarının ortak sesinin buluşulduğu bir o platform. Biz burada kurul üyesiyiz. Yani bir üretici olarak orada hem standartların yazılmasında, hem standartların geliştirilmesinde, hem de standartların revizasyonunda söz sahibi.
Hı hı.
Bu sayede de daha işte bazı askeri standartlar veya bazı e, boya standartları çok yıllar önce tespit edilmiş. Kimya teknolojisinin geliştiği dönemlerden bahsediyoruz. Ama günümüz koşullarında her gün teknoloji gelişiyor ve kimya teknolojisi de gelişiyor. Boya teknolojisi de, kaplama teknolojisi de günden güne gelişiyor. E bunlar neticesinde işte korozyon sınıfları değişebiliyor. Hava araçlarında ihtiyaç duyulan boyaların hafifleştirilmesi için şartlar değiştirilebiliyor. Kaplamalar değiştirilebiliyor. İşte bizim sealant dediğimiz contalar, kauçuklar değiştirilebiliyor. Bunların hepsi geliştiği için işte bundan daha dinamik bizler gibi Türkiye'den gelen çevik firmalar, biz de kurulda temsil ettiğimizde bunları dile getiriyoruz.
Çok önemli. Siz bu standartlar demişken hmm, çok önemli bir temsiliyet.
Hem de yani otoriteye destek oluyoruz.
Ee, şöyle bir yazıya rast gelmiştim. E, Formula bir yarışlarında kullanılan araçların ilgili bir röportajdı sanırım. Bir aracın bir kilo fazla yakıtı mı olsun yoksa boyası bir kilo daha mı ağır olsun e, diye bir tartışma herhalde. Böyle bir e, standart belirleme. Boya teknolojisi o kadar önemli ki bir kilo e, bir, bir litre daha fazla olsun aracın e, yakıtı ama boyası daha hafif olsun. Yani boya o kadar önemli işte herhalde o hızda sürtünmede vesaire.
Ee,
Hem o konu var hem de bunu hava aracı için düşünmek lazım. Hava araçları insanlı insansız platformlar için düşünmek lazım.
hı hı.
Yani boya teknolojisi sadece bir görsel, kozmetik bir şey değil. Aynı zamanda fonksiyonel bir hava aracını işte eksi altmış ile artı kırk arasında koruyabiliyor. Bununla beraber düşük görünürlük ve düşük yansıma sağlayabiliyor. Bununla beraber işte çeşitli teknolojileri geliştirerek kullanınca hava aracında bahse konu olan hafifliği sağlayabiliyor. Sürtünme direncini düşürebiliyor.
Evet, hiç konuşmamıştık bu konuyu. Hafiflik de sağlıyor anladığım kadarıyla.
Hafiflik yani bunlar yapılabilir şeyler. Bu mühendislikle alakalı, bilgi ve tecrübeyle alakalı.
Hı hı hı.
Biz bunları Türkiye'de üretilen gurur kaynağımız olan hava araçlarında tatbik ettik ve başarılı, yani saha görmüş ürünler bunlar ve başarılı ürünlerimiz var bu alan.
Çok önemli. Bir, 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 bir şey daha soracağım. Şu an mesela gündemde olan, işte geliştirmeye devam eden Kaan'la ilgili boyalar bu teknolojilere sahip boyalar mı olacak?
Bu Kaan platform olarak düşük görünürlüğe sahip olan beşinci nesil bir uçak olarak ortaya çıkacak. Dünyada bunu yapabilen beşinci ülke olacağız biz.
Hı hı.
Bununla benzer şekilde işte Amerika bunun lideri, Çin'de var, Rusya'da var, işte Kore'de var. Bunlardan bir tanesi de biz olacağız Kaan'la beraber. Kaan hem malzeme teknolojisi olarak hem radar kesit alanı düşüren dizayn olarak hem de boya kaplama teknolojisi olarak bu şekilde olacak. Biz de bu, bu uçak geliştirme programının Botek paydaşı.
İçindesiniz.
Tabii paydaşıyız.
Ne mutlu size. Harika. Ee, aslında hiç dikkat etmediğimiz veya gündemimizde olmayan bir konuyu konuşmuş olduk. Ee, tüm detaylarıyla e, Botek, hem Botek çalışanlarına hem de sizlere teşekkür ediyoruz katılımınız için.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Sağ olun, teşekkürler.
Tüm dinleyicilere esenlikler ve sağlıklı günler diliyorum.
Sağ olun, evet. Ee, kamuflaj, e, malzeme dayanıklılığı, hafiflik gibi konularda büyük fark yaratan boya teknolojilerini konuştuk. Öz-, özellikle hem sivil alanda hem askeri alanda e, Botek Ar-Ge Kimya Şirketi'nden Yönetim Kurulu üyesi Veysel Emre Tuncer'le. E, bu programımızın kaydı yarın itibaren YouTube ve podcast kanallarımızda olacak. Hafta yeni bir konu, konu, konu ve konukla canlı yayında kulaklarınıza misafir olacağız. İyi hafta sonları, hoşça kalın.
Innova Bilişim'in sunduğu Dijital Hayat, T R T Radyo bir'de sona erdi.